Herkese merhaba. Burada kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son koloniyi düzenlemiştik. Nereye ne gidecek, nereden ne olacak diye. Şimdi benim yemek konusunda sıkıntımız var mı? Aslında şu anlık yemek konusunda sıkıntımız olmaması lazım da. Bakayım. Nereden bakabilirim? Tüketilenler. Tamam, tüketsinler de neyse. Benim biraz araştırma yapıp bu yemek hazırlama şeylerini düzeltmem lazım. Güç düzenlemeye şimdi girmeyeceğim. Su tesisatına da gerek yok. İç dekora. Biraz da dekora odaklı gideyim. Herkesin yetenekleri tam. Mavi yapabiliyoruz. Mavi iyidir. Biraz tarıma odaklı gideceğim şimdi. Ama tarım yapabileceğim güzel bir yer lazım bize. Yani mesela neresi gibi, burası gibi. Ama burayı açtığım zaman hava aşağı çökecek ya, o sıkıntı oluyor. Bunlar niye maksimum gaz basıncı diyor. Siz şöyle yapın o zaman bir şunları. Buradan da böyle insin mi? Bu otomatik hasatı aç. Bunu topla. Bunu da topla. Otomatik hasatı bunu da aç. Bunu da aç. Depolama mevcut değil. Yemek depolaması mevcut değil mi? Yo. Ben de o ara bir pirinç unu yiyeyim. Bakalım neler yaptılar. Max basınç ne oldu? Karbondioksit var da. Şimdi ben o zaman çiftliği bu tarafa doğru yapayım. Şu bu tarafa gerek yok. Yiyecek, ekim kutusunu yani şöyle. Ne istiyor? Dekor. Dekoru bitiriyor. Aşırı ısınma sıcaklığı falan filan diyor. O zaman ben şöyle bir çakayım ben buraya bunu. Araştırma tezgahında ne var? Neyi araştırıyorduk biz? Dekor. Aynen, dekoru iyi ki araştırıyoruz. Çünkü dekor önemli ya. Moral olarak onlara çok iyi gelir. Bakınalım. Bunlar burayı yapsınlar. Heh, dekor açıldı.
Şöyle, şöyle, şöyle yaparız. Ekim yiyecek. Ekim kutularını da şöyle, şöyle, şöyle koyduk mu şimdilik. Çalı tohumu ek abi. Başka bir tohumum var mı benim? Yok. Hasat etmemiz lazım bunu. Blöf çalısı. Bunu sökelim. Alalım biz. De bunları bir süpürelim. Kum, kirli su, süpürmeyi iptal et de. Aha. Şey çıktı. Bunu da süpür. Hatta bunu 9 yap. Çünkü burası için çok lazım olacak. Bu yemekleri bir ekelim. Öncelik atayalım şunlara bir. 9. Şunlar daha önemli şu an. Bu da daha önemli yani. Bu tarafa doğru ilerletebilirim de oksijen durumu nasıl? Çok iyi. Bu tarafta bir tık sıkıntısı var oksijen durumu. Şimdi koloniye yeni birini alacağım. Doktorluk, tarımcılık arttırıldı. Tarımcı olsun. İsim ne olsun bunun? Bu ticari olsun ismi. Gel. Sen de gel. Sana da bir tane karyola yapalım. Bunu süpürebiliyoruz mu? Süpürelim abi bunu bir. Bir de şuna bir öncelik atayalım. Şuraya bir öncelik atayalım. Haydi. Bu blueprint olayı ne ya? Aa. Geçenkini de açamamıştım. Almışız hepsini. Neyse. Şimdi burayı bir halletsinler ilk önce. Çalı tohumunu ek. Buraya dekoru arttırsın. Bunu ek. Bunu ekebileceğimiz bir çalı var mı? Çalı türü yok. Bunu da ek. Ekelim mi? Ekelim artık. Buna şu anlık bir şey ekemiyoruz. Ve burayı bir süpürelim. 9 verip buranın çünkü temiz durmasını istiyorum. Bu neymiş? Gömülü gübre kökü. Dekor için etkili bir şey bu. Dekor için etkiliyse o zaman şöyle yapalım. Buradan mı çıkalım? Aslında burayı şöyle bir seviyede yiyecek yeri yapabiliriz. Şunları bir alabilsek. Bunu bir hasat et. Buraya oksijen mi üretiyorsunuz siz?
Yabani, mutlu minik bebek, parıltı. Yakalama yöntemi yemler. Evet, buraya dekor seviyesi arttı. Niye? Gübreleme. Yani gübrelemeyi yapın da düzelsin. Gömülü gübre kökü. Dost beliz. Bir tane daha dekor bir şey bulalım. Bulabilirsek. Tüy çiçeği. Sök abi bunu. P9 ver. Hemen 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 sök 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 sök. P9 K9 yapıştır. Alın bunu. Ve şurayı da süpürsünler. 9 hatta tehlike olarak süpürsünler hemen. Çünkü kirli görüntüyü ne kadar iyi toparlarsak bunu da hasat etsinler ama 6 olsun bunun önceliği çünkü büyüyor daha. Tamamlanmasına gerek var mı buraya? Aslında şöyle yapabiliriz. Burayı bir şu seviyede ayarlarsak lamba koyabiliriz. Yosun diyor. Etki, dekor, yosun. Artış kazanır. Işıkta yosun tüketir. Oksijen üretmek için yosun tüketir. Buranın da oksijen seviyesi iyi şu an. Ya şu toprakları bir toplasınlar. Tamam oğlum 8. Gidin yemeğinizi yiyin. Havalandırmaya gerek yok. Ya bunlara da gerek yok şu an. Aslında bizim şu an yiyecek hazırlamaya odaklanmamız lazım yani. Çünkü şu an elektrikle alakalı bir büyük gelişme yok. Burası biraz böyle kademe kötü olacak. İki kat gibi olacak. O zaman şöyle yapalım biz. Burayı yapabiliyor musunuz? Bu kadar yükseklikte. Şu an oksijen durumu aslında burada iyi. Burada bir karbondioksit var. O kötü. 500 kilo var daha burada. Toprak. Yıkanma çanağını nereye koyabiliriz? Onu da böyle koyalım.
Hemen craftlayayım ya. Buna yetersiz kaynaklar. Su. Su git geli mi yapacağız bir de? Tesisat lazım onun için. Tesisatta bakayım su borusu var mı? Ha tamam. Sıkıntı yok. Ama kirli su üretecek değil mi? Kirli su. Kullanım başına 5 kilo. O zaman yemek deposu yapmamız lazım bizim. Ama sıcaklık nereden bakılıyor? F3'ten. Soğuk olması lazım. Soğuk iklim var mı burada? Burada bir şey yok. 22'ye. Soğukluk dedi ama ne kadar şimdi o da var. Ne kadar soğukluk istiyoruz? Oğlum bunları dur bekle. Şimdi soğukluk lazım. 22.8 derecede tazelikte bayat olur. %50 diyor. Bayat. Bu bayatlamış. Bu da bayatlamış. Taze diyor. Bunları ne yapacağım ben şimdi? Anlamadım ki.
Güzel mi Efe?
Güzel tabii bunun tadı. Bak. Oğlum pirinç unu lan bu. Neyse kayıt alıyor. Hiç uğraşamam. Orayı kır et şeyle. Bu ne lan? Crafting. Kapıyı da kapasana. Eyvallah. Eczacılığa gerek var mı? Su tesisatını bir açalım yapalım. Şurayı yaparsalar çok sevineceğim bu arada. Hatta o zaman şöyle yapalım biz de. Şurayı bir kazın siz. Buna da bir çalı lazım. Hı. Bunun soğutma sistemi falan var mı? Boş alanda inşa edilmelidir. Yumurta kırıcı. Izgaraya gerek var mı? Yok bence. Bu lapa barı yapabiliriz durmadan. Büyüyor. Burada da yemekler büyüyor. Bunu da 6 yap. Hı.
Buranın oksijen durumu bok gibi. Burada da bir oynaklık var. Şöyle yapalım o zaman. Biz bir P9 verelim şunlara. Şuraya da bir P9 çakalım. Buradaki şimdi her şey yere düşecek. İzle. Buradan yapabilecekler mi acaba? Dekor yapalım. Ama gereksinimleri var. Bunun neyi var? Neyse lamba yapalım ya. Hepsini ortalayacak şekilde. Kablo çekelim bir de bunlara biz. P9 ver buna. Buraya da bir 9 ver. Buraya da ver. Ama dökülecek yere şimdi. Burayı modlamamız lazım. Neyse sıkıntı yok. Modlatırım yerleri yani. Bu kadar salak olmayacaksa. Olmaması lazım yani. Bu kadar salaksa benim suçum değil. Şu kabloları da 9 vereyim. Görüntü olarak şu an normal. Bunları iptal et. Hemen. Çünkü buranın durumu düşüyor. Şöyle bir harekette bulunursak çok güzel olur. Şu an yeni bir insan almayacağım. Puftukçuk alacağım. Puftukçuk. Yabani. Yabani bir şeymiş. Aç mutlu yabani. Minik bebek.
Burası böyle sınırlı kaldı. Yani burayı kazıp şu an şöyle yapmam lazım benim. Buraya da bir kapı atıp kalan bölümü yine güçle alakalı. Hatta araştırma bitmiştir belki de. Araştırma atanmadıysa güç düzenlemeleri yapabilirim. Çünkü bataryayı çift yaparsam yerden de tasarruf etmiş olurum. Yani yer değil de fazladan gereksiz hareketler olmaz. Şöyle bir çakarım. 2 derken bir de şuraya ikili bir batarya çakarım. Hatta şöyle yaparım. Şöyle yapayım hemen. Bu tekli kalır. Sıkıntı yok. Yosunu bitmiş. Yosun var mı bizde? Yosun şurada var. Yosun toplayalım biraz buradan. Yosun toplayın abi buradan biraz. Şunları da al. Merdiven çek bir tane daha. Ama G değil, P'ydi. P'den hemen şunları bir öncelik atayalım. Çünkü level olarak da önemli. Yani şey. Önemli bir durum. Şöyle yapayım en iyisi. Şuna da saldır abi. Tamamdır. Etini de al. Şimdi biz burayı bir süpürelim. Merdiven çak buraya kadar. Buralar bir durumu kötü ya. Neyse sıkıntı yok. Karbondioksit aşağı kayıyor oradan. Bunları sonra halledeceğiz. Yemek masasına gerek var mı? Yok. Kablo köprüsü. O ile rotate'leyebiliyoruz.
Şimdi yık diyelim. Enerji kablosunun bir tanesini yıkıp buradaki görüntüyü şey yaparız. Toparlarız. O zaman bunları da bir yıkalım. Yık abi. Enerji kabloları. Ama bir kablo döşemesine girelim bizim. Şöyle bir karışık bir görüntüsü var ama. Neyse, yapacak bir şey yok ya. Hatta depoyu biraz arttıralım aynen. Devam böyle. Burada kalsın depolar. Fazladan üretip fazladan şey yaparız. Şimdi öncelik atayalım buraya biraz. Bir tabii 5 çak şuna. Şuna da bir 9 çak. Enerji çünkü şu anlık önemli bir durum. Sıkıntı yaşamayalım diye. Şimdi şu kabloları da bir 9 çak. Şuna da bir 9 çak. Şuna da bir şunu yapsın bir. Hı, tamamdır. Şu anki durum iyi. Toparlıyoruz her şeyi. Ananı satayım. Kaşım düşmüş. Hı. Eczacılığa vereyim. Bunlar bir tık daha önemli olsun şu anlık. Yetenekler gelişiyor. Moraller iyi. Sıkıntı yok şu anlık. Fullleyin abi. Herkes level atlıyor, bu nasıl iş? Çiftçiliğe vereyim seni. Sen takıl kanks. Bakayım. Şu an durum iyi base'de. Şunları bir yıkalım bir.
Yıkamıyorsun bunları. Dur pardon. Bir de bunlar hasta olmasın. Paspaslasınlar yeri. Mob çeksinler buraya. Ananı yine düştü. Ananı. Hı. Bu havada uyuyor bu oğlum. Dekor ne durumda? Hı. Olsun. Şunu ek kanka. Adam sen. Şu an hala çok iyi durumda çalışıyor. Bir tane de tuvalet arttıralım. Öncelik atarsak şunlara. P'den. Şöyle bir öncelik atayalım buraya. Tamamdır. Buraya da bir dekor mu koysam? Buraya bir dekor koyayım. Zaten tuvalet morg gibi anasını satayım. Bakayım bir. Dekorun durumu şu an iyi. Buralar moral olsa bir şey olmaz. Şuna bir öncelik vereyim buraya bir. Burada önemli şeyler var. Tüy tohumu falan filan cartı curtu var. Çalı tohumu inşallah vardır. Depoyu ikinci katı da şuraya çıkayım en iyisi.
Ama ilk bir dolsun ya. Son 2,5 falan var. Zaten sıkıntı olmaz da. Neyse bu bölümü de burada bitirelim. Güzel oldu. Bayağı farklı şeyler yaptık. Yine bayağı geliştirdik burayı. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz.